bin dokuz yüz altmışta ünlü bilim adamı Alexandru Sift, Doğu Romanya'da olan Hoia Baciu Ormanı'na seyahat etmişti. Hoia Ormanı doğaüstü olayların çok sık gerçekleşmesiyle ünlüydü ki bu da Alexandru Sift'in oraya gitmesi için ana sebeplerinden biri olmuştu. O ormandaki tecrübeleriyle ilgili birçok not almıştı fakat birçoğu bin dokuz yüz otuz üçteki ölümü üzerine yakılmış olarak bulundu. Sağlam kalan notlar ormandaki deneklerin tecrübeleriyle ilgiliydi. Her notun sonunda bilgi zararlıdır, cehalet erdemdir yazılmıştı. on yıl sonra Romanya hükümeti geriye kalan notlara büyük bir ilgi göstermeye başladı ve deneyleri tekrar gerçekleştirmeye karar verdi. Bu iş için gönüllü üç adam buldular. Gönüllülere deneyin yabancı bir arazide bir insanın sadece bir pusula ve bir ışık kaynağı kullanarak hayatta kalmayı nasıl başaracakları ile ilgili olduğu söylendi. Bunlar tabii ki yalandı. Çünkü eğer onları bekleyen şeyi bilselerdi hiçbiri bu iş için gönüllü olmazdı. Bunlara ek olarak eğer başarılı olurlarsa da büyük bir ödül verileceği söylenmişti gönüllülere. İlk gönüllü ormanın batısına gece yarısı bir helikopterle bırakıldı. Adam içinde yiyecek, su ve sabaha kadar yetecek gaz yağı ile birlikte gaz lambası içeren bir sırt çantası taşıyordu. Birkaç hükümet görevlisinin beklediği kulübeye çıkan yolu bulana kadar bırakıldığı yerden doğuya doğru yol alması gerektiği ve ayrıca yolculuğu boyunca her yarım saatte bir durup yaşadığı her şeyi bir kağıda not alması söylendi. Kulübeye saat gece ikide vardı. Not aldığı kağıtları görevlilere verdi ve ödülünü aldığı en yakın şehre doğru gönderildi. Kağıdında yazanlar şu şekildeydi. sıfır sıfır otuz. İlk duyduğum gıcırtıda dinlenmek ve yemek yemek için durdum. Sadece bir gaz lambası ile gece bir ormanda dolaşmak beni korkutmayı gerçekten başardı. Sanıyorum ki gerçekte olduğundan daha fazla gölgeler görüyorum. bir sıfır sıfır. Gaz yağını değiştirmek için ufak bir açıklıkta durdum. Bir şeyin beni takip ettiğine yemin ederim. Gördüğüm gölgenin bir ağaçtan gelmediğine yemin ederim. Bilmem, belki de bir hayvandır. sıfır bir otuz. Şimdi gerçekten korkmuş durumdayım. Uzaktan bir şeyin bana doğru baktığını gördüm. Sadece silüetini görmeyi başarabildim fakat ona doğru bakar bakmaz ortadan kayboldu. Bu deneyden şüphelenmeye başladım. sıfır bir elli beş. Yola vardım. Kulübeyi buradan görebiliyorum. Bahsettiğim şey beni takip etmeye devam etti. Ben yürüdükçe bana yaklaşmaya başladı. Şansıma bir süredir onu görmüyorum. Bu da demek oluyor ki kulübeye artık daha fazla gecikme yaşamadan varacağım. İlk denek, deneyi takip eden birkaç gün boyunca panik içindeydi. Fakat daha sonra sakinleşti. İkinci denek, birinci deneyin ertesi gecesi aynı noktaya bırakıldı. Aynı ekipmanlara sahipti. Sadece ikinci deneye bu sefer gaz lambası yerine kızılötesi bir kamera verilmişti. Kulübeye sabah beşte vardı. Hükümet görevlileri ikinci deneyin hem fiziksel hem de psikolojik olarak sarsıldığını fark ettiler. Ağlıyor ve zorlukla nefes alıyordu.
Kağıdında yazanlar şu şekildeydi. sıfır sıfır otuz. Bu kamera yolumu bulmama hiç yardım etmiyor. Hatta birkaç kere bunun yüzünden düşüyorum. Gördüğüm her şey hemen hemen ya mavi ya da siyah. Sadece arada bir hayvan veya kuş görürsem kırmızı noktalar görüyorum. bir sıfır sıfır. Siz çocukların buraya benimle beraber ne koyduğunuzu bilmiyorum ama bu hiç komik değil. Biraz su içmek için bir mola vermiştim ve ormanın derinliklerinden gelen bir tıkırtı duydum. Ne olduğunu görmek için kameramı aldım fakat normal bir hayvan olmadığından emindim. Çok büyüktü fakat kambur duruyordu. Parlak bir şekilde kamerada kırmızı gözüktüğünden ayrıntılarını göremedim. Gözlerimi ondan ayırmadan yavaşça yürüyerek uzaklaştım. O ise hiç hareket etmedi. İçine saklanabileceğim bir çukur buldum. Sanıyorum ki açık alanda yazmaktansa bunları burada yazmak daha güvenli benim için. Tempomu arttıracağım. Ne kadar hızlı bir şekilde bu ormandan ayrılırsam benim için o kadar iyi. dört otuz. Daha sık bir şekilde yazamadığım için üzgünüm. Hiç imkanım olmadı. Bir önceki yazdığımdan hemen kısa bir süre sonra bana doğru yürüdüğünü duydum. Küçük bir mağaraya saklandım ve geçip gitmesini bekledim. O yüzden yazamadım. Çünkü benim etrafımdan hiç ayrılmadı. Güvenli bir yere varana kadar muhtemelen bir daha hiçbir şey yazmayacağım. İstediğim son şey ben dikkat etmezken bir sürprizle karşılaşmam. İkinci denek gözle görülür bir şekilde stresliydi ve deneyden sonra üç ay boyunca psikoloğa gitmek zorunda kaldı. Üçüncü denek asla geri gelmedi. Bir sonraki gece yine aynı noktaya bırakılmıştı. Aynı ekipmanlar vardı. Sadece bu sefer gece görüşlü kamera verilmişti. Hükümet görevlileri bekleyip artık deneyin gelmeyeceğini anladıklarında kulübeden ayrılmaya karar verdiler. Tam çıkarlarken kapının önünde yıpranmış eski püskü bir kağıt buldular. Kağıtta sadece tek bir kayıt vardı. sıfır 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 beş. Eğer bunu bulursanız lütfen aileme onları sevdiğimi söyleyin. Bunlar benim son cümlelerim olabilir. Helikopter uzaklaştıktan sonra etrafımı kontrol etmek için kameramı aldım ve etrafa baktım. Benden yirmi metre uzakta onu gördüm. Ben bunları yazarken o hareket etmiyor. Gözünü bile kırpmıyor. Kaşları yok. Bu zamana kadar gördüğüm bir insandan veya ayıdan daha uzun. Bir goril gibi kambur duruyor. Vücudunun ağırlığını elleri ve ayaklarıyla destekliyor. O şeylere gerçi el bile diyemem. Balık gibi gözleri var. Göz bebekleri yok. Sadece derin karanlık iki delik. Oh tanrım. Hareket ettikçe ağaçları söküyor. Deneyden sonra Romanya hükümeti o bölgenin etrafını elektrikli tellerle kapattı ve ormanın çevresine gözlem kuleleri inşa etti. Hiçbir şeyin içeri girmemesini sağlamak için her şeyi yaptılar. Veya dışarı çıkmamasını.